Rüşvetin dinimizdeki yerini söylemeden geçemeyeceğim. Dinimizislam.com adlı sitede şöyle yazılıdır. Dinimiz, gasp edilmiş malı ve zulüm, hırsızlık ile alınan, rüşvet, faiz, kumar ücretleri ve diğer hıyanet yollarından biriyle ele geçen kazancın yenilmesini ve başkalarına yedirilmesini yasak etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, birbirinizin mallarını, aranızda kumar, sahtekarlık, hırsızlık, gasp, rüşvet gibi batıl sebeplerle yemeyin. Bekara 188. Haksızı haklı, yanlışı doğru, kötüyü iyi, liyakatsizi liyakatli göstermek için, bir kimseden para, mal almak rüşvettir. Böyle gayrimeşru hareket için, para, mal verilmesine vasıta olmamalıdır. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, rüşvet alana, verene ve bunlar arasında rüşvete vasıta olana da Allah lanet etsin. Hakim, rüşvet alanda, veren de cehennemdedir. Taberani. Kızın babasının veya akrabasının, kızı vermeye razı olmaları için damattan istedikleri para veya mal rüşvet olur. Ayak bastı parası almak da rüşvettir, haramdır. Layık olmayan kişileri işe almak için rüşvet istemek, ülke idaresini ehliyetsiz ellere terk etmek demektir. Bu da bir milletin yıkılmasına sebep olur. Bir öğretmenin, kabiliyetsiz bir talebeyi rüşvetle geçirmesi de, layık olmayan kalitesiz kimselerin iş başına geçmesine vesile olur. Alt sırada olan bir evrakı, rüşvetle üste çıkarıp hemen muamelesini yapmak, diğer sırası gelen insanların haklarına tecavüzdür, zulümdür. Bir doktorun rüşvet alarak sağlam memura rapor vermesi, düzenin bozulmasının, ülkenin yıkılmasının sebeplerindendir. Belediyelerce, kanunsuz binalara ruhsat vermek veya ruhsatsız yapılara rüşvet alarak göz yummak veya daha başka şekilde rüşvet almak vazifeye ihanettir. Dinsiz bir kimse, Allah'tan korkmadığı için, kanunun görmediği yerlerde her rezaleti işleyebilir. Fakat bir Müslüman, Allahü Teala'nın her zaman kendini gördüğünü bildiği için, rüşvete karışmaz ve diğer günahları işlemez. Eğer Müslüman bir kimse, rüşvet gibi kirli işlere karışmışsa, Allah'tan korkmadığı veya az korktuğu anlaşılabilir. Bunun için Müslüman bir kimsenin rüşvet alması, sadece kendini günaha sokmakla kalmaz, aynı zamanda İslamiyet'e de ihanettir. Neticede, rüşvet bir milleti manen ve maddeten çökerten bir illettir. İlgililere yardımcı olmak, her ferdin vazifesidir. Dinen büyük günah olup, bir milletin felaketine sebep olan rüşveti kaldırmak, ancak İslam ahlakına sahip olmakla mümkündür.
Çünkü ahlaklı bir Müslüman haksızlık etmediği gibi, haksızlığa da razı olmaz. Müslüman da Allah korkusu bulunduğu için, rüşvete vasıta bile olmaktan, aslandan, yılandan kaçar gibi kaçar. Bu bakımdan çocuklarımızı, gençlerimizi ahlaklı yetiştirmek, millet olarak başta gelen vazifelerimizden biridir. Devlet memurlarının vazifelerini yaparken, vazife yaptığı kişilerden hediye almaları da doğru değildir. Hazreti Ömer, devlet başkanı iken, hanımı ile bir köye gider. Köylü kadınlar hanımına çeşitli hediye verirler. Eve geldikleri zaman, Hazreti Ömer, hanımına, bunları nereden aldın? Diye sorar. Hanımı da, köylü kadınlar hediye etti der. Hazreti Ömer, ben halife olmasaydım, sana bu hediyeler verilmezdi. Ben halife değilken sana niçin hediye vermiyorlardı diyerek, verilen hediyeleri beyt-ül mala verir. Rüşvet, haksız kazanç yollarından biridir. Bütün dinlerde günahtır. Devletlerin ceza kanunlarında, devlet idaresine karşı işlenen bir amme kamu suçu kabul edilmiştir. Rüşvetin yaygınlaşması kıyamet alametlerindendir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, öyle bir zaman gelecek, rüşvet, hediye adı altında alınıp verilecek, ibret olsun diye, gözdağı vermek için suçsuz kimseler öldürülecektir. İ. Gazali. Rüşvet almak büyük günahtır. Fakat malını, canını, hakkını ve namusunu kurtarmak için, istemeyerek rüşvet vermek caizdir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dinini ve namusunu malı ile koruyabilen bunu yapsın. Hakim, kişi, şerefini ne ile korursa, o sadaka olur. Ebu Yala.